Şehirlerimizi şekillendiren ama aslında pek de farkında olmadığımız bir sürü görünmez kural var, değil mi? İşte adına Planlı Alanlar İmar Yönetmeliği denen şey tam da bu. Yani oturduğumuz evlerden yürüdüğümüz sokaklara kadar her şeyin ama her şeyin arkasındaki o gizli planı konuşacağız.
Soru çok basit gibi duruyor, değil mi? Ama cevabı aslında şehir planlamasının tam da kalbinde yatıyor. Düşünsenize, komşunuzun canı istediği diye yan arsanıza devasa bir gökdelen dikmesini engelleyen bir sistem var. İşte şimdi bu sistemin ne olduğuna yakından bakacağız.
İşte her şeyin cevabı bu belgede, İmar Yönetmeliği. Bu yönetmelik, her bir binanın, her bir sokağın adeta DNA'sı, bir nevi kural kitabı. Bu kurallar olmasaydı şehirlerimiz tam bir kaosa dönerdi, emin olabilirsiniz. Gelin şimdi bu kitabın sayfalarını beraber aralayalım.
Yol haritamız da oldukça net. Bu karmaşık konuyu 5 basit adımda ele alacağız. Önce bu kurallara neden ihtiyacımız var ona bakacağız. Sonra arsaların planını ve o karmaşık görünen inşaat dilinin şifrelerini çözeceğiz. En sonunda da bu kuralların sadece kağıt üzerinde kalmayıp gerçek dünyayı, yani doğrudan sizin hayatınızı nasıl şekillendirdiğini göreceğiz.
Evet, ilk soruya başlayalım. Bu kadar çok kurala neden ihtiyacımız var? Amaç sadece bürokrasi yaratmak mı? Tabii ki hayır. Yönetmeliğin daha ilk maddesi amacı o kadar net ortaya koyuyor ki, diyor ki amaç şehirlerimizi herkes için güvenli, sağlıklı ve uzun ömürlü kılmak. Yani aslında bu kurallar bizi plansızlığın getireceği o büyük kaostan koruyan bir kalkan gibi. Tamam, şimdi bir seviye daha derine iniyoruz ve her inşaatın başlangıç noktasına, yani arsanın kendisine odaklanıyoruz. Çünkü her şey o bir parça toprağın nasıl tanımlandığıyla başlıyor.
İşte bu, 5. maddenin en temel prensibi. Altın kural bu. Bir yere bir çivi bile çakmadan önce o bölge için devlet tarafından onaylanmış bir ana plan, yani imar planı olmak zorunda. Bunun bir pazarlığı yok. Bu ilk ve en önemli adım. Şimdi bu iki terim, ifraz ve tevhid, aslında arsaların kaderini belirliyor. Düşünsenize, ifrazla kocaman bir araziyi, hani o slayttaki pasta dilimleri gibi küçük küçük parçalara ayırıp yeni konut alanları yaratıyorsunuz. Tevhid ise bunun tam tersi. İki tane küçük, belki de tek başına pek bir işe yaramayan arsayı birleştirip üzerine devasa bir proje yapılabilecek harika bir alana dönüştürüyor. Yani dilimleri tekrar birleştirip bütün bir pasta yapıyorsunuz.
Planlamada çok katı bir hiyerarşi var, bunu bilmek önemli. En tepedeki plan ne diyorsa altındaki bütün yerel planlar ona uymak zorunda. Eğer bir belediye bir sene içinde kendi planını bu üst plana uygun hale getirmezse ne olur biliyor musunuz? O bölgede tek bir yeni inşaat ruhsatı bile verilemez. Bütün projeler anında durur. İşte bu kadar ciddi.
Şimdi geldik belki de en pratik kısma. Hani o sürekli duyduğumuz ama tam olarak ne anlama geldiğini belki de bilmediğimiz meşhur kısaltmalar var ya. İşte bir arsaya ne kadar inşaat yapabileceğinizi belirleyen o şifreleri şimdi çözeceğiz. TAKS, en basit haliyle binanın arazi üzerindeki ayak izi, iki boyutlu bir kavram. Yani binanızın yere bastığı, arsanızın ne kadarını kapladığı alanı kontrol ediyor.
KARKS ya da daha sık duyduğumuz adıyla emsal ise işin üç boyutlu kısmı. Bu da size diyor ki tüm katlardaki toplam inşaat alanın en fazla bu kadar olabilir. Binanın genel büyüklüğünü, hacmini belirleyen asıl şey bu.
İşte bu karşılaştırma durumu harika özetliyor. Unutmayın, TAKS binanın tabanını yani genişliğini kontrol ediyor, KAKS ise toplam hacmini yani ne kadar büyük olabileceğini sınırlıyor. Bir projenin iskeletini bu iki oran oluşturur.
Peki binalar neden arsalarının sınırlarına sıfır yani dayalı bir şekilde yapılmaz? Cevap basit, çekme mesafeleri. Bu kurallar sayesinde binalar arasında nefes alacak boşluklar kalıyor. Işık, hava ve tabii ki mahremiyet için bu çok önemli. Mesela yönetmelik diyor ki, binanın ön bahçeden en az 5 metre, yanlardan da en az 3'er metre içeride olacak.
Peki, tamam. Tüm bu soyut kurallar, sayılar, kısaltmalar, bunlar her gün gördüğümüz o binalara, caddelere nasıl dönüşüyor? Gelin şimdi tam olarak bu bağlantıyı kuralım.
Hiç düşündünüz mü? Bir sokaktaki binalar neden aşağı yukarı aynı yüksekliktedir? Bunun bir tesadüf olmadığını, aksine çok net ve basit bir kuralda gizli olduğunu söylesem? Bakın, bu tablo durumu o kadar güzel özetliyor ki, bu yönetmeliğin 9. maddesinden geliyor ve aslında çok basit bir mantığı var. Binanızın önündeki yol ne kadar genişse o kadar yükseğe çıkmanıza izin veriliyor. Yani 7 metrelik daracık bir sokağınız varsa en fazla 2 kat yapabilirsiniz. Ama şöyle 50 metreden geniş, kocaman bir bulvarın kenarındaysanız işte o zaman 18 kata kadar yolunuz var demek. Çok net bir ilişki var arada.
İşte bu ilkeyi aslında kendi şehrinizde şöyle bir etrafınıza bakarak bile rahatlıkla gözlemleyebilirsiniz. Geniş caddelerdeki o yüksek binalar ve ara sokaklardaki daha alçak yapılar bir tesadüf değil, tamamen bu kuralın bir sonucu. Bunun bir mantığı da var tabii. Geniş yollar daha fazla trafik, daha fazla insan ve altyapı kaldırabilir. Aynı zamanda binalar yüksek olsa bile sokağa daha fazla güneş girmesini sağlar.
Peki, sonuç olarak tüm bu teknik detaylar, bu kurallar bizim için neden bu kadar önemli? Önemli çünkü her biri, istisnasız her biri günlük hayatımıza doğrudan dokunuyor.
Yani bu yönetmelik sadece müteahhitler için bir başvuru kitabı değil. Aslında hepimizin daha güvenli, daha ferah ve daha düzenli şehirlerde yaşamasını sağlayan bir tür sosyal sözleşme. Evinizin değerinden tutun da pencerenizden içeri giren güneş ışığına kadar hayatınızdaki pek çok şeyi doğrudan etkiliyor.
Evet, bu kurallar bir düzen ve öngörülebilirlik getiriyor, bu kesin. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Acaba yaratıcılığın ve mimari özgünlüğün önünde bir engel mi teşkil ediyorlar? İşte şehir planlamasının en büyük ve en zor sorusu da bu olsa gerek. Düzen ve özgünlük arasındaki o hassas denge tam olarak nerede kurulmalı? Bu üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru.